Tarihi dönemleri, öncesi ve sonrası olarak ikiye ayıran kriter yazıdır. Sümerlilerin ilk kez keşfettiği ve farklı örneklerini diğer uygarlıklarında zaman içinde kullanmaya başladığı, böylece tarihi devirlere geçmelerini sağlayan unsur yazıdır. Yazının kullanılmasından önce uygarlıklar, tarih öncesini yaşadıkları kabul edilir ve bu dönemde kullandıkları malzemeye göre genel olarak taş ve maden devirleri olarak ikiye ayrılır. Uygarlıklar tarih öncesi devirleri aynı anda ya da sırası ile yaşamamıştır. Ticaret, savaşlar ya da göçler insanların birbirini tanımasını sağlamış ve kullandıkları aletleri gözlemleyerek kendilerinin de bu aletleri kullanmaya başlamalarını sağlamıştır. Mesela bazı uygarlıklar bakır dönemini yaşarken, etkileşime girdiği başka uygarlıkta gördüğü demiri kendisi de kullanmaya başlamış, Tunç dönemini yaşamadan demir dönemine geçmiştir. Bu konuda istisna olan uygarlık, Mısır uygarlığıdır. Kuzeyinde Akdeniz, doğusunda çöller, başka medeniyetler ile karşılaşmasına mani olmuş ve tarih öncesi çağları sırasıyla yaşamasına sebep olmuştur. Bir yer, iklim, yeryüzü şekilleri, su kaynakları ya da ticaret yollarına ne kadar yakınsa, etkileşim o kadar fazla, bilgi alışverişi o kadar fazladır.